Arkadaşlar şimdi de parafini göstereceğim size. Bu bizim parafin kazanımız. Aşağıda görüyorsunuz, kalıplar halinde parafinleri görüyorsunuz. Yani bunlar erimeden önce bildiğiniz böyle mum şeklinde, mum kalıpları şeklinde. İçerisinde mineral yağlar da var. Bunu siz kendinize 7'ye 1 oranında yapılıyor ama siz bunu dilerseniz arttırabilirsiniz. Evde kendi parafininizi alıp bir tencerenin içerisinde eritip dilediğiniz mineral yağları içerisine ekleyerek kendiniz de uygulama yapabilirsiniz. Uygulaması basit çünkü. Kullanım kolaylığı var. Bu kazan sadece tabii distal ekstremiteler için, el ve ayak için kullanılan bir parafin kazanı. Burada şarteli var ön kısımda. Şartelini kapattığım zaman zaten cihaz kapanıyor. Açtığım zaman da burada sıcaklığı görüyorum. Şu an 60 santigrat derece. Az önceki hotpack'te olduğu gibi, hotpack kazanının sıcaklığında olduğu gibi. Şimdi kazanı açıyorum. İçerisinde bir miktar erimiş parafini görüyorsunuz. Diğer parafin de zamanla ne olacak? Eriyecek. Yani böyle erimiş bir mum kıvamı çıkardığım anda bakın hemen katılaşıyor. Ne kadar çok daldırırsam o kadar çok kalın bir tabaka elde etmiş oluyorum. Görüyorsunuz. Şimdi Özlem Hanım'ın elinin üzerinde bir uygulama göstereceğiz. Şimdi Özlem Hanım, parmaklarınızı birbirinizden oldukça açıyorsunuz. Elini yıkadı Özlem Hanım soğuk suyla. Çünkü sıcak, 60 santigrat derece, biliyorsunuz proteinlerin bozulması için, yanık oluşması için aslında yeterli bir sıcaklık. Ama biz ne yapıyoruz? Bunun etkisini kırmak için elimizi yıkıyoruz. Kurutmadan içerisine daldırıyoruz. Daldırın, korkmayın. İyice daldırın. Daha tam olarak erimediği için çıkarın şimdi. Çıkarıyoruz, biraz bekliyoruz. İyisiniz değil mi? Tamam, bir daha daldıralım. Optimal kalınlığı elde edene kadar daldırıyoruz. Bu hasta bir fleksör tendon kesisiyle gelmiş bir el hastası olabilir. Karpal tünel sendromu olan, sinir sıkışması olan bir hasta olabilir. Tetik parmağı olan bir hasta olabilir. Osteoartriti ya da romatoid artriti olan bir hasta olabilir. Romatoid artritin tabi remisyon döneminin olması lazım. Akut durumda sıcak uygulanmaz. Bakın gittikçe kalın bir tabaka, eldiven gibi oluyor. Kaç oldu? 4 mü? Bir iki kere daha daldıralım. Nasıl bir his?
Güzel ve sıcak.
Güzel değil mi? Hoşunuza gidiyor. Sıcak.
İlk daldırdığınız kadar, evet, ilk daldırdığınız zamanki sıcaklık yok değil mi?
Muma dokunmak gibi. Yok.
Gittikçe çünkü yani ilk daldırdığınızda bir sıcaklık hissedersiniz. O da elinizi yıkadığınız için o kadar şiddetli bir sıcaklık olmaz.
Yakma hissi yok.
Yok, evet. Şimdi benim de elime mumlar yapıştı, onları çıkarayım. Bu şekilde daldırdık ama tabii ısıyı muhafaza etmemiz gerekiyor. Değil mi? Bu bir naylon bir poşet olabilir, streç bir film olabilir. Böyle hastamızın elini güzelce sarıyoruz ısıyı muhafaza etmek için. Şöyle. Ve istirahate alıyoruz. Bir 15 dakika boyunca bu elde kalacak, tamam mı? 15 dakika sonra çıkardığımızda ne olacak karşımıza? Sıcak böyle ısınmış bir doku, eritem oluşmuş bir dokuyla karşılaşmayı bekliyoruz. Yumuşamış bir doku varsa skar dokusunun yumuşamış olması gerekiyor. Hastanın normal eklem hareketlerinin böyle bir miktar açılmasını bekliyoruz ve yapacağımız egzersize de hazırlamış oluyoruz. Germe yapacaksak, ondan sonra egzersiz yaptıracaksak bunların daha az ağrılı olmasını sağlıyor. Birazdan arkadaşlar bunu biraz bekleteceğiz. Birazdan dokunun son halini de göstereceğiz size. Nasıl çıkardığımızı da göstereceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar parafini çıkaracağız. Ne demiştik derste? Parafin kendi kendini steril edebilme özelliği. O yüzden çıkardığımız parafini çöpe atmıyoruz. Tekrar kazanın içerisine atıyoruz. Defalarca kullanılabilir. Streç filmi çıkardım. Şuraya yerleştireyim. Daha sonra şöyle bir eldiven gibi. Evet, görüyorsunuz. Tekrar içerisine atıyorum. Gayet böyle yumuşak. Ondan sonra avuç içini görüyorsunuz. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama terlemiş, kızarmış. İstediğim cevap bu zaten. Tamam mı? Bundan sonra ne yapıyorum? İşte masajımı yapacaksam yapacağım. Germe yapacaksam yapacağım. Eklem hareketi çalışacağım ya da egzersiz vereceğim hastaya. Diğerini de çıkaralım. Keşke burada olsaydınız da uygulayabilseydiniz. Son derece zevkli bir uygulama. Değil mi Özlem Hanım?
Evet, çok zevkli ve böyle yumuşacık bir his var.
Evet, değil mi? Bayağı yumuşuyor. Şöyle. Böyle eldiven gibi görüyorsunuz. Çıkıyor. Tekrar kazanın içerisine bırakıyoruz. Yine terlediğini ve kızardığını, eritem oluştuğunu gözlemleyebiliyoruz. Parafin de bu şekilde arkadaşlar.